Evet sevgili izleyiciler, Kent Rehberi kaldığı yerden devam ediyor. Kıymetli konuğum Özgür Zeybek'le sanat üzerine, edebiyat üzerine sohbetimize devam ediyoruz. Özgür Bey, şimdi kitaplar en son Çocuklar ve Maskeler dedik.
Evet.
Sonrasında bir kitabımız daha var.
Sonra az önce de söylediğim gibi Klaros Çocuk Parkı kolektifinin ardından yine aynı ekibin kurduğu Klaros yayınlarından yayımlandığı son kitabım.
Onu da tanıtalım.
O da son kitabımdı. Bu Uçurtma Yarası.
Uçurtma Yarası, evet, son kitabımızda. Yani son yayınlanan kitabımız, öyle diyelim, son demeyelim.
Evet. <laughs> Doğru.
<laughs> Yani devamı gelecektir mutlaka, hazırlıkları vardır. Bu ne zaman çıktı?
Bu geçen sene, yani geçtiğimiz yılın başında, ya bir yıl oldu işte aşağı yukarı.
Hı hı. Yine şiir kitabı olarak okuyucularla buluştu.
Evet.
Bu arada senin kendine ait bir web siten de var.
Evet.
Orada farklı çalışmalar da var açıkçası.
Hı.
İncelediğimde çok değişik, hem fotoğrafçılıkla da ilgileniyorsun. Oraya da geleceğiz zaten. Sanat atölye çalışmalarım var. Bir de sanal yazı çalışmalarında var ama onlara geçmeden önce çok güzel bir VTR var.
Evet.
Daha doğrusu senin de seslendirdiğin.
Evet.
Sevgili izleyicilerimize onu verebilirsek eğer.
Onunla ilgili yalnız bir önden bir küçük bir şey söylemek istiyorum.
Önce bir bilgi verelim. Tabii, tabii, buyurun.
Biz o videoları aslında biraz zamanı değerlendirmek ve keyif almak için yaptık. Yani öyle bir işte yayınlansın, işte orada bir yerde yayınlayalım, YouTube kanalına koyduk. Orada işte bilmem kaç kişi izlesin falan, öyle bir beklentimiz yoktu. Dostlarla beraber bir şey yapmak adına yaptık. Onların kurgularını, montajlarını yapan Nartan diye bir dostumuz var. Nartan Aydın, ona buradan çok teşekkür ederim. Bir de müzikler konusunda hem bazılarına müzik altyapıları yapan hem de diğerleri için de aracı ve vesile olan Ozan Ünal diye de bir dostum var, müzisyen. Ona da çok teşekkür ederim. Videodan önce de onları da almış olayım yani.
Tabii ki. O zaman hep birlikte izleyelim. Sevgili izleyicilerimizle beraber.
Bağışla. Uzun cümleler biçiyor paslı, suskun bir orak. Elimde kırık mızrak geçmiş. Nereye saplasam aynı acı. Sesini bıraktığın yere çöktüm. Yalnızca bir alfabe var bildiğim. Uzun, sessiz cümleler kurdum hep. Çocuktum, utandım, yetmedi.
Dilimin çatalında kaldı bütün anlatacaklarım, o afili laflarım. Bir parkın bankına yaslandım, sırtım orada duruyor hala. Tersiyle gözlerimi sildiğim çirkin ellerim, bir de mektuplar var yanımda. Aşk entarisinin altından çıkarınca müthiş klarneti, rakı içtim. Bütün sokak kedileri gördü. O şarkılara eşlik de ettim. Geçmedi. Bağışla, bir gün el vedayla kanar, anlarsın dokunmak ne demek. Çok zaman oldu bunu öğreneli. Çocuktum, korktum, yetmedi. Korkunç silahları ile geldiler. Bir talan ki ömrümde görmedim. Güzel ölülerim vardı göğsümde. Çirkin yaralar taşırken herkes tenha bir mezarlık gibi geçtim aralarından. Çocuktum, küstüm, bitmedi. Bir duvara yasladım alnımı. Terim orada duruyor hala. Tersiyle mektuplar yazdığım kağıtlar, bir de şiirler var yanımda. Gece sakladığı yerden çıkarınca kusursuz klarneti, rakı içtim. Bütün duvar dipleri gördü. O şarkılara eşlik de ettim, geçmedi. Yıllar sonra anladım ki kaybolan ne varsa hayata dair bu kentin rüzgarında gizli. Dağıtırken saçlarımızı hatırlanan bütün zamanlar, unuttuklarımız da gözyaşına dahildi. Kendisiyle yalanlanırken zaman, belki de bütün bir ömür yalnızca bir ana aitti.
Evet, çok güzel, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. <clears throat>
Devamı gelecek mi böyle bir çalışmanın?
Yani bir 6-7 tane yaptık galiba böyle video.
Hı hı.
Ama sanırım devam etmeyeceğiz bundan sonra. Çünkü dediğim gibi hani zamanı değerlendirmek hem de dostlarla bir yere gelip bir şeyler yapmak adına yaptığımız bir şeydi.
Hı hı.
Şimdi farklı çalışmalarım var benim kendi adıma.
Evet, onlardan da bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlarım da öyle. O yüzden hani çok zamanımız kalmadı.
Senin aynı zamanda fotoğrafçılık da var, sergilerin de var.
Evet.
Fotoğraf şiir ilişkisi. Ben özellikle hani görsel sanatlar, yazın sanatları, birbirli bütün sanat dalları aslında girift halde. Ama o ilişkiyi nasıl değerlendiriyorsun sen kendin baktığında şiirle fotoğrafı?
Yani şöyle, bunu sorduğunuz iyi oldu. Çünkü fotoğrafla yakın bir ilişkim var. Bir fotoğrafçı değilim belki ama yani bir fotoğraf meraklısıyım. Bir fotoğraf severim aynı zamanda. Yani kendim çekmeye çalışıyorum. İyi fotoğraflar çekmeye çalışıyorum ama ondan önemlisi fotoğrafları takip etmeye çalışıyorum. İzlemeye çalışıyorum diğer fotoğrafçıların fotoğraflarını.
Hı hı.
Şiirle de çok yakın bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum fotoğrafın. Fotoğraftaki dilin, yani anlatım dilinin şiirdeki anlatım diliyle çok benzeş yanları olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de bunu sorgulayan, karşılaştırmalı, yani iki sanat disiplinini birbiriyle karşılaştıran bir kitap yazdım.
Kitabın gidişatı fotoğraf ve şiir ilişkisini, yani oradaki anlatım dilini imgenin kullanımı, yani imgesel düzlemde karşılaştırdım ve de kurgu nesnellik ilişkisini nasıl değerlendirdiği her iki sanatında açısından birbiriyle karşılaştırdığım bir çalışma yaptım. Tabii orada bütün hepsi bir fikirdi. Yani bana göre olan şeylerdi yazdıklarım. Ama onları bana göre olan o fikirleri biraz da bir makale tadında bir şeydi. Oradaki bütün o önermelerimi ayaklarını bir yere bastırmak, yani gerçek yaşamda bir yere bastırmak için de bu iki sanat disipliniyle ilgilenen ve çektiği fotoğraflarda şiirsel tarafı olan ya da yazdığı şiirlerin bir görselliği olan usta sanatçılarla da röportaj, söyleşiler koydum kitabın sonuna. Bir tanesi Ali Özle'ydi. Bu tarlabaşı fotoğraflarıyla meşhur olan, yani bilinen ama aslında çok 25-30 yıldır Cumhuriyet Gazetesi'nde en son, şimdi bağımsız fotoğrafçı yapan çok değerli bir Türkiye'nin önemli fotoğrafçılarından bir tanesi. Diğeri Özkan Mert, şair Özkan Mert'le yaptım. Bir de Merih Akoğul'la yaptım. O da hem fotoğrafçı hem de fotoğrafçılık alanında da aynı zamanda akademisyen. Hem de iyi bir şair. Her iki disipline de çok hakim. Bir de onunla yaptım. Böyle güzel bir çalışma oldu. O çalışma sırasında iki disiplin arasındaki bağı daha da iyi anladım. Bence çok benzer şeyler çünkü ikisinde de eksiltili anlatım söz konusu. Yani şiirde az malzemeyle, yani az kelimeyle çok şey anlatabilmeniz için bunu işte imgesel çağrışımlara dayandırmanız gerekiyor. İşte aralarda derin boşluklar olması gerekiyor. Şu anda kim söylemişti çok anımsayamıyorum ama şiir içine giren sözcükler kadar bir de içine girmeyen sözcüklerle yazılır diye bir söz var mesela. Fotoğraf için de bu geçerli. Yani fotoğraf karesine giren, o kadraja giren objeler kadar aslında girmeyen ama o objelerin kullanım biçimiyle, yani açıyla, belki ışıkla ya da işte oradaki o duyguyu, anı yakalamakla imgelenen, anlatılan, aslında girmeyen olaylar, nesnelerin de vurgulandığı. Orada da bir eksiltili ve imgesel anlatım var. İkisi de az malzemeyle çok şey yapma derdinde olan iki sanat anlayışı. Onun için ben çok yakın buluyorum birbirine. Kitapta çok daha fazla karşılaştırma yaptım. Çok daha fazla örnekler var. Yakında yayınlanacaktır. Yani bitmek üzere şu anda. Birkaç yayın eviyle de görüşüyorum bu konuda.
Hı hı.
Ama henüz şey değil.
Meraklılarına da şimdiden duyurabiliriz.
Evet,
Böyle bir belki tez hazırlayanlar vardır, bu konuya meraklı olan gençlerimiz vardır. Onlar da takip edebilirler.
yani çok uzun süredir üzerine çalıştığım bir şeydi. Çok fazla kitaptan destek aldım. Çok fazla makaleden de destek aldım. Bilimsel makaleden, akademik makalelerden. O yüzden yani bana göre iyi bir çalışma oldu ama okur ne düşünür tabii bilemiyorum. İki sanatı da çok önemsiyorum. İkisinde de çok yani içinde olmaya çalışıyorum mümkün olduğunca.
Başka yerlerde de yazıyorsun bildiğim kadarıyla, sanal platformlarda da yazdığın yazılar var.
Evet. Yani şöyle, aslında sanal platformlarda yazmıyordum ve yazmayı da tercih etmiyordum aslında bakarsanız. Çünkü her sanat dalının icra edildiği bir alan var. Yani örneğin tiyatro sahnede yapılıyor. İşte sinema kamerayla yapılıyor. Fotoğraf kağıdıyla gibi. Edebiyatta kağıda yapılan, kağıda yazılan bir şey. Kitapla birlikte var olan bir şey. Dokunmak gerektiren bir şey. Yani onun ellerinizin <laughs> arasında olması gereken.
Ben o konuda çok müzdaribim zaten <laughs> açıkçası.
Daha da önemlisi edinmeniz gereken bir şey. Yani bir bedel ödeyip onu edinmeniz gerekiyor ki o sizin için sadece içinde yazılanlardan ziyade size ait olması sebebiyle de kıymetli olsun.
Kıymetli olsun. Varlığı da kıymet veriyor.
Varlığı kıymetli olsun, evet.
Yani elde olması, varlığının olması, ben kendi adıma söyleyeyim açıkçası. Yani bu konuyu da konuşmak istiyorum seninle de. Sanal kitap, şimdi her şey artık sanal olarak.
Evet.
Buradan da okuyabiliyorsun. Satın alınabiliyor. Kitaplık olarak var. İnternet üzerinden de sanal kitap olarak da satın alınıyor bazı kitaplar. Ama şurada elime aldığım kitabı, dokunduğum yaprak veya kokusunu hiçbir zaman duyamıyorsun.
Tabii yani hiçbir şey yani dediğim gibi almanız ve edinmeniz gerekiyor. Size ait olması gerekiyor. Dediğiniz gibi belki sanal ortamda da satın alınabiliyor. Orada da alma edinme ilişkisi var belki ama hiçbir şey gerçek olanın yerini tutmaz. Yani gerçek olanla sanal olan her zaman yani hiçbir zaman bir araya gelmez.
Çünkü sahip olamıyorsun.
Gerçek olanın yerini, somut olanın yerini hiçbir şey tutmayacaktır yani.
Peki şu açıdan değerlendirirsek, şimdi hani herhangi bir yazı yazdığında sanal ortamda ya da sanal dergilerde daha hızlı şimdi şey tarafını da düşünelim, artı tarafını da düşünelim, daha çabuk ulaşıyorsun. Şimdi yazdığım bir makale belki işte dergi bir ay bekleyecek, atıyorum işte, ya da bir uzun bir süre basım mevzu var.
Tabii.
Ama yazdığım bir yazı sanal ortamda hemen anında o sayfada en fazla bir gün belki edit görecek, bir gün sonra orada okuyacak.
Evet. Evet. O şöyle bir şey.
Yani o tarafını da düşünmekte fayda var mı acaba?
Ya onu şöyle düşünebilirim. Hani bir şey ürettiğiniz zaman bu bir kitap da olsa, tek bir yazı da olsa Onu paylaşma heyecanı bu sefer ikinci aşamada onu paylaşma heyecanı devreye giriyor. Yani bir an önce onun bir yerlerde birilerine ulaştığına şahit olmak istiyorsunuz. O anlamda da kitabın basılma sürecini ya da derginin basılma sürecini beklemek biraz şey oluyor, yani sizin için yorucu oluyor, ne zaman ne zaman diye. Ama hani sanal camiada öyle değil. Dediğiniz gibi hemen işte bir gün sonra belki aynı gün onu orada görebiliyorsunuz. Ama bana sorarsanız bu bir yani ulaşıyor mu diye sorarsanız, bana sorarsanız ulaşmıyor. Yani daha çok görünüyor olabilir. Hatta belki daha çok okunuyor da olabilir. Ama ulaştığı konusunda çok emin değilim. Çünkü dediğim gibi gerçek olanın yerini tutmadığı için hiçbir şey. Orada yani onu bir sanal ortamda okuyan okuyucuyla eline aldığı kitapta okuyan okuyucuya aynı biçimde geçtiğini, geçmediğini düşünüyorum daha doğrusu.
Hı.
Ama sanal ortamda yazıyor muyum? Evet yazıyorum çünkü artık yeni dönem, yani yeni dünya, bu teknolojik dünya, hızlı dünya ve de aslında bir taraftan da bu işlerin, yani bu sanatla uğraşmanın sadece iyi sanat ortaya koymaktan ibaret olmadığını, aslında biraz da insanlara görünür olmak gerektiğini, sen kendini göstermek zorunda olduğunu, yani işin bir tarafında PR olduğunu anladığımdan itibaren bu konuda biraz kendimi esnettim.
Maalesef. Hı hı.
Ama hani iyi bir yerler bulmaya çalışıyorum. Çok değerli bir müzisyen abim var, Cihat Hekimoğlu. Onun ev yapımı işler diye oluşturduğu bir platform var. Orada yazıyorum ara sıra. Onda da çok keyifli bir sohbetimiz oluyor her yazı şeyi gönderdiğimde. Orada da yazmak ya da devam etmek de istiyorum. O dostluğumu sürdürmek de istiyorum Cihat abiyle. Onun dışında bir de İstanbul'da Muhalif Gazete'de yazıyorum. Muhalif.com.tr adresinde olan.
Hı hı.
Orada yazmaya başladım. Daha doğrusu aslında yeni başladım. İlk yazım yayınlandı da ama bundan sonra hemen hemen yani her hafta, her pazar sanırım orada yazmaya devam edeceğim.
Çok güzel.
Onun dışında İzmir'de İz Gazete ile bir şeyimiz var, projemiz var. Yani olma ihtimali var. Orada da video içerikler üretmeyi düşünüyorum. Yani sanatçı dostlarla sohbetlerimiz olacak. Birkaç tane yaptık. Haluk Çetin'le bir sohbet yaptık. Ondan sonra Nilüfer Açıkalın'la ve Cihat Hekimoğlu'yla bir sohbet yaptık.
Çok güzel. Nilüfer Açıkalın da Foça'daydı galiba bir ara. Yanlış hatırlamıyorum.
Foça'daydı. Orada zaten şeyi de orada yaptık, söyleşiydi.
Söyleşi değil mi?
Başka İzmir'de Bize göre daha çok insanın bilmesi gerektiğini düşündüğümüz tiyatrocu, yazar, oyuncu, işte farklı fotoğrafçı, farklı alanlardan arkadaşlarla da yapıp onlarla da katkı sağlamak istiyoruz. Orada bir de öyle bir şeyimiz var, projemiz var. Sanal camiada onlarla uğraşıyorum.
Çok güzel. O zaman o güzel dostlukları biz burada da paylaşalım. Ben de konuk etmek isterim arkadaşlarını.
Tabii.
İrtibatta olursak, yani bu çalışmaları sevgili izleyicilerimize de Manisa TV aracılığıyla, çünkü biz uydudan bütün Türkiye'ye yayın yapıyoruz.
Hı-hı.
Aynı zamanda internet sitesi üzerinden de izleyebiliyorlar sevgili izleyiciler bizi. Bu anlamda da ben önemsiyorum bu tarz çalışmaları hem sanat, edebiyat farklı alanlarda tanınma açısından, ki zaten şu pandemi döneminde her şeyden uzak kaldı, işte kitap fuarları olamıyor ne yazık ki.
Evet, evet.
Siz okuyucularınızdan uzak kaldınız, tiyatro oyuncuları izleyicilerinden uzak kaldılar. Kötü bir dönem yaşıyoruz.
Evet.
Bitmesini umut ediyoruz. Umarım da öyle olur ama maalesef hala sıkıntılı bir süreç var. Onları düşünmeyelim şimdi ama şöyle de bir durum var. Ben takip ediyorum Instagram'dan. Tabii mesleğimiz gereği birçok platformu izlemek durumundayız. Orada bazı yazarlar ya da şairler okuyucularıyla online bir takım atölye çalışmaları yapıyorlar. Senin böyle var mı bu takım çalışmalar ya da daha öncesinde var mıydı?
Ya atölye çalışmamız oldu. Öyle bir atölye çalışması yaptım ama online değildi.
Hmm.
Yani birebir yüz yüze yaptığımız bir çalışmaydı.
Canlı olarak yaptın.
Çok sevdiğim Seyran diye bir dostumuz var. Onun Bozköy'de güzel küçük keyifli bir kafesi vardı, Mia Cafe diye. Orada orayı kullandık. Yani orada yaptık. Epey de katılım oldu yani 10-15 kadar katılımcı vardı. Uzun da sürdü.
Hı hı.
Yaklaşık 2 ay kadar bir çalışma yaptık. O çalışmaya ara sıra yazarları konuk ettik. İşte Ahmet Önel'i konuk ettik. Ahmet Büke'yi konuk ettik. Polat Özdoğlu'nu konuk ettik. Hem onları okurla tanıştırmış, buluşturmuş olduk. Hem okuru onlarla tanıştırmış olduk. Onlar atölyeye söyledikleriyle katkıda bulundular. Böyle çok keyifli bir yaratıcı yazarlık atölyesi adı altında bir atölye yaptık ama aslında bu yapılan bu işin, yani bu sürecin güncel adı, belki de genel adı ya da ilk akla gelen şeyi bu yaratıcı yazarlık atölyesi başlığı her yerde kullanıldığı için mecburen biz de aynı başlığı kullandık ama aslında yaptığımız şey ya da yapılan şey, diğerlerinin de bana göre yaptığı şey yaratıcı yazarlık çalışması değil, yaratıcı okurluk çalışması aslında.
Çok güzel.
Yani nasıl yazmanız gerektiğinden ziyade yazanların bunları nasıl yazdığı ve bizim okurken bunu nasıl algılamamız gerektiğini aslında daha çok öğreten atölyeler onlar.
Hmm. Hmm.
Yani Öyküdeki zaman, işte mekan, karakter kurgularının oluşumundan ya da öykünün türlerinden ya da şiirin dinamiklerinden bahsederken aslında yani bunları bilerek, yani bunları bilin ve bunları bu bilgilerle gidip bir öykü yazın meselesinden ziyade bunları bilin ve Anton Çehov'u okurken bunları hatırlayın, daha bilinçli okuyun gibi bir şey var aslında temelinde. Onun için yaratıcı okurluk atölyesi demek daha doğru bana kalırsa.
Anladım. Ama devam edecek mi? Peki tabii şu süreçte...
Onur Caymaz, bu arada onu da söyleyeyim. Onur Caymaz'ın da yaptığı bir çalışma vardı böyle İstanbul'da. O mesela o yaratıcı okurluk atölyesi diye başlık atmıştı. Bence en doğrusu <laughs> yaptı.
En doğrusu o. <laughs> Şimdi programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bir saati doldurmak üzereyiz. Ben sevgili izleyicilerime kitap önerileri sunacağım. Sonrasında da son bölümde de hemen hızlıca senin yeni projelerini, neler yapacaksın, yeni dönemde ne planların var, sevgili izleyicilerimize onu aktarmanı isteyeceğim.
Tamam.
Sonra da birlikte veda ederiz. Sevgili izleyiciler, bu hafta sizlere yine çok güzel kitaplar seçtik. Bakalım ilk kitabımız Eşitsiz Kız Kardeşlik. Aslı Davaz imzalı Dünya Savaşlarını ve imparatorluklardan ulus devletlere geçişi yaşamış bir kuşağın izini öncü kadınlar ve kadın hareketlerinin lokomotifliğinde süren geniş bir inceleme. Çalışma kadınların sadece toplum içinde eşitsizliği değil, doğulu ve batılı kadınlar arasındaki eşitsiz kız kardeşliği de gözler önüne seriyor. Bir diğer kitabımız Kadın Yok Savaşın Yüzünde. 2015 Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi Svetlana Alexiyevich'in İkinci Dünya Savaşı'nın kadınlar cephesinde nasıl yaşandığını belgeleyen güçlü bir sözlü tarih çalışması. Tarihin gelmiş geçmiş en kanlı savaşını vererek faşizmin yenilgiye uğratılmasında büyük pay sahibi olan ve bu uğurda en az 20 milyon insanını kaybeden Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde kadınların, kadın piyadelerin, sıhhiyecilerin, keskin nişancıların, çamaşırcıların, kadın cerrahların, pilotların, keşif erlerinin, partizanların Nazi işgaline karşı nasıl bir mücadele verdiklerini, böylesi bir savaşta kadın olmanın zorluklarını nasıl deneyimlediklerini anlatıyor. İlginç bir kitap olsa gerek. Bir diğer kitabımız Murat Nehri Bulanık, Rasim Meral. Kitapta mecburi hizmet için yolu doğuya düşen bir hekimin hikayesi. 1980'lerin ortasında Muş'un köyüne giden Doktor Rutkay'ın kırıcı soğuğun ardına saklanmış kan davalarının ve cehaletin gölgesindeki yaşamı konu ediyor sevgili izleyiciler. Son kitabımız Bırakma Dersleri Süreyya ile Natpen.
Şiiri felsefeyle ve farklı sanat disiplinleriyle ilişkisi içerisinde ele alan, şiir üzerine düşünüp yazarak da şiire yaklaşma çabasını sürdüren Süreyya Aylin Antmen, bırakma derslerinde kalıplaşmış anlamlı şiir dilinin imkanları ile sorguluyor. Anlatılmaz olana da eşit mesafeden yaklaşarak bağıntılar, yıkım ve bir başka kendilik gibi düşünsel duraklar üzerinden bedenin düşüncesine ve zihnin yaşamına odaklanıyor. Keyifli okumalar diliyorum sizlere sevgili izleyiciler. Kitaplarımız bunlar da, öneriler nasıl?
Çok güzel kitaplar, evet.
Beğendin mi? İnşallah sevgili izleyicilerimiz de merak ederler, alırlar ve okurlar. Evet, son bölümde de lütfen senin bundan sonraki süreçteki projelerin neler? Sevgili izleyici okurlarına, senden kitap bekleyen severlerine neler söyleyeceksin?
Yani şöyle, öncelikle kitaplarla ilgili kısımda dediğim gibi fotoğraf ve şiir ilişkisini inceleyen bir çalışmayı bitirdim. Yakında yayınlanacak.
Hı hı.
Bir de onunla beraber yeni bir şiir dosyası daha bitirdim. Beşinci şiir kitabım da yakında o da çıkmış olacak.
Çok güzel.
Yani muhtemelen önümüzdeki bir 6-7 ay içerisinde her ikisi de yayınlanmış olur.
Ya bu yaz çıkar.
Nisan ayında da Bizim Çocuklar diye yazdığım bir tiyatro oyunu var.
Harika.
Nisan ayında da o kitaplaşacak. O
Bu arada ondan çok az konuştuk. Kaç tane oyunun vardı tiyatro yazdığın? Onu da...
yani şöyle 3 tane oyunum var. Bu son yazdığım oyun işte yeni sahnelenecekti ama pandemi araya girince kaldı. Onu çok önemsiyorum çünkü oyun aslında içerisinde benim mevcut kitaplarımdan, bu kitapların içinde olan şiirlerden de oluşuyor. Aslında bir şiir tiyatrosu gibi de bir tarafı var.
Aa, çok güzel.
Konusu da Albert Camus'un hiçbir ideoloji bir çocuğun gözyaşına değmez sloganı üzerinden oluşturulmuş. Yani herhangi bir siyasal, fikirsel düşünceyi, fraksiyonu bir kenara bırakıp çocukların bütün bunlardan, bu siyasi çekişmelerden, bu ülkeler arası çekişmelerden, bu paradan, teknolojiden, bu hızlı akıp giden dünyadan ve savaşlardan ne kadar olumsuz ve kötü etkilendiğini ve bunun böyle olmaması gerektiğini anlatan bir oyun aslında.
Çok güzel.
O da Nisan ayında kitaplaşmış olacak. Kitaplarla ilgili önümüzdeki dönemdeki çalışmalarım ve beklentilerim bunlar. Onun dışında işte gazetede yazmaya devam edeceğim, muhalif gazetede her pazar. İz Gazete ile ilgili olan bir sürecimiz var. Onu da işte şekillendirmeye çalışıyoruz. Sanal camiada da böyle. Bir de birkaç proje var kafamda. Bunları derleyip toparlayıp ilgililerine sunmayı düşündüğüm projelerden bir tanesi.
Böyle bir hazırlığın var mı? Çok yakın bir zamanda.
Uzun süredir üzerinde düşündüğüm şeyler var. Bir tanesi de Manisa ile ilgili.
Aa, çok,
Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne ulaştırmayı düşündüğüm bir proje var. O da Bu Kentin Çocukları adlı proje.
çok güzel.
Projeden de kısaca hemen şöyle bahsedebilirim.
Lütfen.
Burada doğmuş, büyümüş, hatta çok önemli yaşlarını, atıyorum 20'lere kadarki yaşlarını, yani üniversiteye gidene kadarki, hatta belki daha ilerideki yaşlarını burada geçirmiş. Sonra buradan ayrıldıktan sonra ulusal ve uluslararası birçok başarılara imza atmış çok değerli sanatçı Manisalı gençler var.
Harika.
Örneğin yönetmen Kıvanç var. Babamın Kanatları filmini çeken.
Evet, evet.
Örneğin Demet var, Demet Evgar var. Örneğin fotoğrafçı dostumuz Volkan var. Çok iyi bir müzisyen Özüm diye bir dostumuz var. Bunların hepsi uzun yıllar burada yaşamış. Daha bir sürü, yani çok uzun, hepsini tek tek saymayayım ama işte Özgür var, Olcay var, ben varım. <laughs> Ya bir sürü genç var.
<laughs> Tabii tabii. Tabii.
Burada doğup, burada büyümüş, buranın kültürüyle yetişmiş ve çok başarılı olmuş bir sürü sanat dalında. Bunların hepsini buraya Manisa'ya çağırıp
Ay çok heyecanlı, çok güzel.
onlara Manisa'nın farklı mekanlarında, alanlarında mesela bir hafta boyunca ya da işte 10 gün boyunca, bazı günler aynı anda birkaç yerde olabilir.
Gerçekten.
Bu yine buradaki gençlerle, ortaokul ve lise çağındaki gençlerle buluşturup hem kendi süreçlerini, Manisa'daki yıllarını, buradan nasıl oralara geldiklerini anlattıkları, hem de kendi sanat alanlarıyla ilgili küçük atölyeler yaptıkları bir projem var.
Buluşturun.
Yani Manisa'nın çocuklarının, Manisa'da büyümüş çocukların edindikleri başarıları tekrar kentlerine dönüp diğer çocuklarla paylaşması üzerine.
Çok güzel. Paylaştım. Muhteşem. Eminim ki çok sıcak bakacaklar. Çok güzel bir program. Benim gözlerim parladı farkındaysan. Gerçekleşeceğine de inanıyorum. Kesinlikle onu, yani çok güzel bir proje.
Umarım yani bu...
Hep benim de yani aklımdan geçer de ulaşamıyoruz. Hep var, hepsini söylediğin isimlerin hepsini tanıyoruz ama hepsini bir araya getiren bir proje harika olur.
Evet. Ya genelde projeler biraz gizli tutulur, söylenmez, çalınmasın diye. Ama bunu çok rahatlıkla söylüyorum çünkü bunu ben yapmak zorunda da değilim.
Burada artık böyle <laughs>
Yani birisi de yapabilir, yeter ki yapılsın yani.
Bedri Özmen derdi, sakın kimseye söyleme, fikir hırsızları var derdi, kulakları çınlasın.
İşte o yüzden hani şöyle <coughs>
Ama yok, burada artık senin projen olduğu Manisa TV ekranlarından duyuldu. Kimse de, gerçi olsun yeter.
o hiç önemli değil. Yani yeter ki yapılsın.
Tabii tabii.
Yani birisi yapsın, kimin yaptığını değil ama yapılsın yeter ki.
Tabii ki mutlaka.
Çünkü bence çok kıymetli bir şey. Bana göre öyle yani.
Çok güzel. Çok güzel. Peki başka söylemek istediklerim varsa onları da alalım. Veda edeceğiz. <laughs> Programı kapatmak durumundayız.
Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz, konuk ettiğiniz için, bizleri hatırladığınız için.
Estağfurullah. Ne demek? <laughs>
Ben ve birçok arkadaşım Manisa dışında bir sürü yere gidiyoruz, söyleşilere, programlara ya da işte Dergi ya da üzerinden bizde ulaşıp işte sohbetler, söyleşiler yapıyorlar. Farklı yerlerde yazılarımız yayınlanıyor. İnsanlarla bir şeyimiz var. Bu anlamda bir sürekli bir hareket halindeyiz. Ama Manisa'da pek hatırlanmıyoruz. Manisalılar bizi çok tanımıyorlar, hatırlamıyorlar.
Ama işte bu ekranlar bunun için var.
İşte onun için size ayrıca onun için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sizler oldukça biz en azından kendi hemşerilerimizle sohbet edebiliyoruz.
Biz kesinlikle öyle. Manisa TV ekranları da zaten tüm Manisalı sanatçılara, gençlere, edebiyat severlere açık. Ben zaten her zaman diyorum, hepsini de konuk edeceğim. Belki sen de bu konuda bana destek olursun.
Tabii ki her zaman, ne zaman isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. <laughs>
Benim için de çok keyifli, güzel bir program oldu.
Ama unutuyorsun, oğlun selam söyleyecektin.
Ha evet, Umut'a, oğluma selam <laughs> söyleyecektim. Umut Uras ismi, 5,5 yaşında. Ona buradan çok selam söylüyorum ve kocaman öpüyorum onu.
Biz de öpüyoruz. Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bugün de Kent Rehberi'nin sonuna geldik. Bir başka programda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.